Şap ve üç gün hastalığı nedeniyle kesime giden hayvan sayısı arttı ve durum böyle olunca kasaplarda et fiyatları frenlendi ama süt ve süt ürünlerine ufukta zam göründü.
Hem sütü hem eti etkiledi. Şap hastalığında da ayak ve ağızlara vurduğu için yem az yediği için de sütü azalır.
Üç gün ve şap hastalığı et ve süt dengesini bozdu. Hastalanan hayvanların kesime gitmesiyle tüketiciye bir iyi bir de kötü haber geldi.
Hayvanlar hastalık nedeniyle arka arkaya kesime girince kasaplarda et bollaştı. Ancak bu bolluk sevinç getirmedi. Çünkü süt veren hayvanlar da kesime girince işler tersine döndü. Süt üretiminde bir düşüş yaşandı.
Şap hastalığı bir girdiği zaman genelde besicilerimiz bunun tedavisiyle uğraşmak istemiyorlar.
Süt verme kabiliyetine sahip hayvanı keserseniz yarın bize lazım olacak danayı nereden bulacağız? Bugün olmasa da yarın bize yansıyacağı muhakkak.
Hem ineklerimizin hem erkek danalarımızın birdenbire erken kesime gidiyor olması da et fiyatlarımızı düşürmeye başladı.
Besicinin kabusu haline gelen şap ve üç gün hastalıkları kesime giden hayvan sayısını üçe katladı. Kırmızı ette etiketler sabit kalırken süt ve süt ürünlerinde durum tam tersine döndü.
Abi süt azalır zaten. Düşünsene hayvan hastalanıyor. Hastalan zaten hayvan nasıl sağacaksınız?
Hal böyle olunca süt fiyatlarında üretici market makası açıldı. Bu üç litrelik sütün fiyatı iki yüz yirmi beş lira.
Öyle diyorlar ama gene de süt bulmakta da zorluk çekmiyoruz yani.